Emanete hıyanet etmemek. Kendisine güvenilen borçlu emaneti yerine getirsin ve Rabbi olan Allah'tan korksun. Bakara Suresi 283. Ayet. Yine o müminler emanetlerine ve ahitlerine sadakat gösterirler. Müminun Suresi 8. Ayet. Emanetlerine ve ahitlerine riayet edenler. Me'ariç Suresi 32. Ayet. İslam öncesi cahilane yaşam tarzının çarpık yönleri içerisinde emanetlere riayetsizlik ve buna bağlı güvensizlik ortamı hakimdi. Bu konuda Hazreti Peygamber yaşadığı toplumun en güvendiği neredeyse tek kişiydi. Daha sonra onun tebliğ ettiği dinin oluşturmak istediği örnek toplum modeli içinde, kendisine gelen vahiyler doğrultusunda emanetlere hıyanet etmeme konusu çok önemsendi. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de emanete hıyanet etmemenin daha çok müminlerin başlıca özellikleri arasında olduğuna vurgu yapıldı. Böylece oluşturulmak istenen örnek toplum modelinin güven temelli olması gerektiğine işaret edildi. Hazreti Peygamber'de sarf ettiği münafıklığın alameti üçtür. Söylerse yalan söyler, söz verirse sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edilirse hıyanet eder sözüyle emanete hıyanet etmeyi münafıklık alametleri arasında saydı. Bununla birlikte sana emanet edene emanetini ver, sana hıyanet edene de hainlikte bulunma sözüyle ise emanete hıyanet eden kişiye hıyanetle karşılık vermeyi de yasakladı.